Bunlar A harfleri. Hemen göstereyim şöyle A harflerini hızlıca. E, abi bugün e, ne zaman C D düşüreceğiz? C D düşürmeci yok dostlar. C D düşürme sesi zaten beni mahvediyor. Ama içeride getireceğim artık kalabalık C D kalmadı. Yani o, onu beklemeyin. <laughs> O gelmez yani, kusura bakmayın. Hayır ya. Bu sadece birinci aşamayı bitireceğiz. Bir de alfabetik olarak dizeceğiz. Artık onu yarın yaparım. Su içmedim, başım dönmeye başladı herhalde. Lan! Anneni senin ya.
Star Wars'ta mı çizik vardı?
Evet. Çok uzağa gitti. Çok özür dilerim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Abi sen nesin? Gömerim. Üç ısırıkta. Dostlar. Assa! Tabletim mi gitti? Senin <laughs> lanet olsun. <laughs> Şimdi kötü oldu işte.